Merhabalar. Olaylara soru sormak ne demek? Sorudan işlemek, soru sormak bize her zaman alan açar arkadaşlar. Sorudan işlediğimiz zaman pek çok olasılıklar karşımıza, çözüm yolları karşımıza çıkar. Ama tabii ki soruyu da nasıl sorduğumuz çok önemli. Bizler hayatımız boyunca yaşadığımız olayları, geçmiş yaşantılarımızı anlatırken ya da bir şey değerlendirirken soru kalıpları kullanırız. Ama bu soru kalıplarını kullanırken de daha çok nedenle başlayan sorular sorarız. Nedenle başlayan sorular sorduğumuzda da bilinçaltı hemen devreye girer ve bize şap diye cevabı yapıştırır. Ay işte neden bu benim başıma geldi dediğimizde size şöyle diyebilir. Çünkü sen bir aptalsın. Sen zaten burada yanlış yapmıştın. Sen bunu hak etmiştin. Ne oldu? Bakın soruyu sorduk ve cevap geldi. Ama eğer nasıl kalıbıyla sorarsanız nasıl kalıbı size olasılıklar açar. Çünkü nasıl ucu açık bir soru kalıbıdır. Mutlaka çözüm yolları getirir ve Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah da bize yüzlerce yerde soru sorarak hitap eder. Soru farkındalık oluşturur çünkü. Der ki görmez misiniz, akletmez misiniz, anlamaz mısınız, bilmez misiniz ey kulum der, değil mi? Tabii ki soru sormak önemli ama burada nasıl sorusunu neden sormamız gerekiyor? Nasıl sorusu sorulduğunda beynimizin ön frontal lobu daha çok çözüm yolları bulmak için açılır. Ama neden sorusu frontal lobun kapanmasına neden olur ve zaten bilinçaltı cevabı vermiştir. O yüzden biz nasıl sorusunu sormalı ve olayları nasıl sorusunu sorarak değerlendirmeliyiz ve sorunun da cevabını bulmaya asla çalışmamalıyız. Soru sormanın önemi sormak ve bırakmak ve teslim olmak. Çünkü cevap bilinçaltımızdan değil, cevap ilahi sistemden gelecek bize. Cevapları biz hayatımızın içinde yaşayarak göreceğiz. Ve benim en çok sevdiğim nasıl soru kalıplarının başında nasıl bu kadar şanslı olduk gelir. Bakın ne kadar güzel bir soru kalıbı. Nasıl bu kadar şanslı oldum? Enerjisi bile son derece yüksek. Ve bundan daha iyi nasıl olur? Yine çok sevdiğim bir soru kalıbıdır. Her şeye sorarım. İyiye de sorun, kötü bir şey de olsa gene sorun ya da başka neler mümkün? Nasıl ve neler soru kalıpları mutlaka lügatınıza, sözlüğünüze girsin. Nasıl bu kadar şanslı oldum ya da bundan daha iyi nasıl olur dediğiniz Olumsuz ve sizin kötü olarak düşündüğünüz bir olayın bile arkasının hayır gelip gelmeyeceği sizin işte bu soruları sormanızla ve oluşturacağınız yaratımınızla alakalı. Örneğin sabahleyin işe gidiyorsunuz, servisinizi de kaçırdınız. Her zaman diyelim ki 7.30'da biniyordunuz da bir şey oldu, evden geç çıktınız, servis kaçtı. Şimdi burada vereceğiniz tepki çok önemli. Eğer burada bundan daha iyi nasıl olur, başka neler mümkün diye sorarsanız ya da nasıl bu kadar şanslı oldum? Evet, bunun şanslı bir tarafı var mı? Şu an bilmiyorsunuz, görmüyorsunuz. Sorun bu soruları ve bırakın. Mutlaka bir çözüm yolu bulacaksınızdır. Ve 1,5-2 saat sonra ya da 1 saat sonra iş yerinize gittiğinizde o servisin kaza geçirmiş olduğu ve serviste bulunan çok sevdiğiniz iki mesai arkadaşınızın kazada yaralandığı, hatta ölmüş olduğu haberini alabilirsiniz. Bu çok doğal. Hayatta böyle şeyler yaşanıyor ve işte şimdi anladınız mı? Daha başka neler mümkün ya da nasıl bu kadar şanslı oldum demenin ne kadar önemli olduğunu. Evet arkadaşlar, bizler konuştuklarımızın, hissettiklerimizin, duygularımızın pek çoğunu kolektif bilinçten alırız ve bize ait değildir aslında. Biz bize ait olduğunu zannettiğimiz yargılarımız, kök inançlarımız, her şeyi öğreniriz. Öğrenme yoluyla hayatımıza geçiririz. Doğruları da öğreniriz, yanlışları da öğreniriz ve her doğru ve yanlış da kişiye göre değişir. Dolayısıyla bildiklerimizin, doğru sandıklarımızın, yargılarımızın ve hislerimizin %90'ı eğer bize ait değilse ve biz bunları öğrendik ve kendimizin zannederek satın aldıysak bunu ne yapmamız lazım? İade etmemiz lazım bize ait olmadığı için. Doğru kişiye göre değişir. Size göre doğru başkadır, bana göre doğru başkadır. Doğru kime göre ve neye göre doğru? Örneğin ben çocuk yetiştirirken çocuklarıma sana birisi tokat attıysa sen ona asla tokatla karşılık verme derim. Çünkü bu benim doğrumdur. Ama bir başkası çocuğuna onu yetiştirirken sana birisi tokat attıysa sen de ona tokatla cevap ver. Asla kendini ezdirme der. Bu onun doğrusu, diğeri benim doğrum. Kimin doğrusu kime göre? Kimin doğrusu gerçek doğru, kimin doğrusu gerçek yanlış. Arkadaşlar, evrende doğru ve yanlış diye bir şey yok.
Biz bunları sadece realite olarak alıyoruz. Dolayısıyla da doğrularla alakalı kişilerle lütfen tartışmaya girmeyin. Ve bu tarz konularda çok güzel, sihirli bir cümle daha var. Aynı abrakadabra gibi. Onu da sizinle paylaşayım. Bir tartışma sırasında lütfen tartışmayı uzatmayın. Zaten hiçbir şey tam olarak size ait değil. Size ait olmayan belki bir fikri ve bir yargıyı tartışıyorsunuz. O zaman şunu söyleyin. Doğru mu, yanlış mı? Tamam, sen doğrusun, ben yanlışım. Bu kadar. O kişiye bunu hissettirin ve bunu gerçekten yürekten söyleyin. Sen doğrusun, ben yanlışım deyin. Bakın olayın gidişi ne kadar değişiyor. Sen doğrusun, ben yanlışım dediğinizde hafifleyeceksiniz. Ve kendinizi ispat etmek ve hatta size ait olmayan belki de bir yargı için ispat etmek zorunda kalmayacak ve bunun ağırlığını ne yapacaksınız? Yaşamayacaksınız. O yüzden bunu lütfen söyleyin. Ayrıca yine başka bir sihirli soru kalıbımız daha var. O da yine sihirli bir cümle. Bu da bu kime ait? Yine tartışıyorsunuz, konuşuyorsunuz ama bilmiyorsunuz ki bunlar gerçekten bu fikirler, bu yargılar size mi ait? Zaten hayat boyunca yargıdan işlemeyin, yargıda olmayın, teslim olun. Belki o başkasına ait bir fikir. Dolayısıyla bu kime ait sorusunu sorduğunuzda da sorun ve bırakın birkaç kere bir konuda bir yargıda bulunup bir fikir üzerinde iddia ediyorsanız mutlaka bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait sorun, sorun, sorun ve bırakın. Ve eğer size hafif geliyorsa, bakın kalbiniz sizin için bir terazidir, bir ölçek. Eğer hafif geliyorsa anlayın ki o size ait. Eğer ağır geliyorsa başkalarına ait yargılar, realiteler bize ağır gelir. Ve yalanlar, bize ait olmayan bakış açıları bize ağır gelir. O zaman da ağır geliyorsa eğer şunu söyleyin. Ben bunu, bu fikri, bu duyguyu, bu düşünceyi içine bilinç ekleyerek sahibine iade ediyorum deyin. Bırakın, bırakın gitsin sahibine. O zaten size ait değildi. Evet, bu kime ait sorusunu çok enteresan ağrılarınız için, bedensel ağrılar ve acılar için de sorabilirsiniz. Çünkü bedenlerimiz Enerji alanında bulunan, hatta kilometrelerce uzakta bulunan bedenlerin sinyallerini bile alır. Evren böyle çalışıyor. O yüzden de bir ağrı yaşadığınızda, örneğin başınız ağrıdığında sorun bakalım, bu ağrı size mi aitmiş? Bedenim, bu ağrı bana mı ait? Bu ağrı kime ait? Bu ağrı kime ait? Birkaç kere. Çok saçma gelecek ama lütfen yapın. Bakın bunları yapmış ve kendine ait olmayan realitelerden özgürleyip hafiflemiş, hayatını baştan sona yeniden dizayn etmiş milyonlarca insanın arasında olabilirsiniz bu basit bilgilerle. Sorun, bu ağrı bana mı ait? Mutlaka aklınıza bir şey gelecektir. Geldiyse eğer Ayşe, Fatma, Ali, Veli. Deyin ki ben bu ağrıyı ya da bu acıyı Ayşe'ye, Ali'ye, Fatma'ya iade ediyorum bilinç ekleyerek. Kaynağına iade ediyorum deyin eğer aklınıza bir isim gelmiyorsa. Ve eğer ağır geldiyse demek ki bu ağrı size ait değil. Bazen yeryüzü de dünyadaki diğer insanların acılarını, ağrılarını bedenlerimize hissettirir, farkında olalım diye. Dolayısıyla dünyanın bir ucunda bir savaş varken, orada insanların canı yanarken sizin bedenleriniz bunu algılayabilir. Bu dünyanın pek çok yerindeki büyük patlamalarda yaşanmış çok değişik yerlerde. Dolayısıyla bedeniniz orada bir şey algılamış olabilir ama size aitse zaten hafif gelmiştir o ağrı. O zaman şöyle dersiniz. Eğer size hafif geldiyse ve ağrının sizin olduğunu ya da acının sizin olduğunu hissettiyseniz, bedenim burada bana ne söylemek istiyorsun? Ben burada hangi farkındalıkta olmam lazım? Neyi anlamam lazım? Bunun için neler mümkün? Bunu bana gösterir misin? Deyin, birkaç kere sorun. Bu bedeninizle kuracağınız ilişkinin de çok nedir? Önemli bir parçasıdır arkadaşlar. Evet. Bundan sonra hayatınızı ve olayları değerlendirirken eğer bu soru kalıplarından giderseniz, her sabah uyandığınızda bu soruları kendinize sorarsanız ya da evrene sorup bırakırsanız hayatınızda mucizelere yer açarsınız. Her sabah kalktığınızda deyin ki, Allah'ım bugünün benim için hediye, sürpriz ve mucizeleri nelerdir? Ben bugün, ben ve bedenim bugün dünyanın güzelliklerini çoğaltmak, dünyadaki iyilikleri çoğaltmak için kime katkı olabiliriz ve kimlerden katkı alabiliriz? Bundan başka neler mümkün? Sorun bunları kendinize her sabah düzenli olarak. Sorun ve cevabını beklemeyin. Cevap mucizelerle gelecek.
Şimdi ne yapacaksınız? Bu videoyu bir kere daha dinle, bir kere daha dinle ve bu soru kalıplarını yaz, not et, hayatına geçir. Unutma ki değişim seninle başlayacak. Sen değişirsen senin dünyan ve yaşadığın dünya değişecek. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.